Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber maske hilelerini yapacağız. Bir önceki videolarımızı dolu dolu geçirmiştik. Umarım bu videoyu da severek izleyerek izlersiniz arkadaşlar. Severek izleyerek yani güzel bir video olur sizin için. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk başta böyle bazı yerlerde artık insanlar, vatandaşlarımız. Bu arada arkadaşlar videonun konusu maske hileleri. Maskeden hileler yapacağız arkadaşlar. Maske hileleri adlı bir videodayız. Artık insanlar yani böyle bir maskeyi takıyor arkadaşlar. Bu şekilde maskeyi taktıklarında bir yetmiyor, ikinci maskeyi de takıyor arkadaşlar. O yüzden ikinci maskeyi de yani böyle sürekli karıştırmak yerine şöyle tekli bir çift maske yapacağız arkadaşlar. Tekli çiftli bir maske arkadaşlar. İlk başta önce birinci maskemizi alıyoruz. İkinci maskemizi düzeltiyoruz. İkinci maskemizi ters çeviriyoruz. Yani birinin çubuğu üstte, birinin çubuğu altta olacak şekilde birbirine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir ortaya getirip çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde çektikten sonra şöyle bir tutuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hemen zımbamızı alıyoruz. Şu şekilde ortadan tam getirdik. Şu şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde zımbayı tam ikinci arkadaşlar, tam ikinci hizasından 3 tane çizgi var arkadaşlar. 1, 2, 3'e bölünmüş. Ortasındakinden basarsanız daha iyi olur. Tekrar düzeltiyoruz kayarsa diye. Getiriyoruz tam ortadan bir tane. Şu şekilde birinci maskenin tutum yeri hazır arkadaşlar. Yani artık isteseniz de çekilmez, kopmaz. Ama tabii ki bu değil arkadaşlar. Böyle de biraz değişik gözüküyor. Yani böyle karmaşık gözüküyor. Bir tane en alta atıyorsunuz. Bir tane en üstte atıyorsunuz. En son uçlara birer tane atıyorsunuz arkadaşlar. Yani ortalama 5 zımba falan harcıyor arkadaşlar. Tabii üsttekileri atmanıza pek gerek yok. Şu iki tanesini destek olsun diye attım. Evet arkadaşlar, birinci maskemiz bu. Şu şekilde. Bu şekilde çift kat bir maske attık arkadaşlar. Artık maskelerimizi böyle astıktan sonra tekrar çift kat olarak alabiliriz. Yani tekrar iki maskeyi böyle önce biri sonra ikiyi takmanıza gerek yok arkadaşlar. Eğer daha da değişik takanlar varsa arkadaşlar bu maske sayısı 4 kata da veya 3 kata da veya tekliye de kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bir maske konusu. Maskeniz sürekli böyle kopuyor arkadaşlar. Yüzünüze taktığınızda maskeniz kopuyor diyelim. Bu kopan maskeleri tekrar mesela alışveriş merkezindesiniz, maskeniz koptu.
Peki ne yapacaksınız arkadaşlar? Boşa gidip maske mi alacaksınız? Hayır. Öncelikle tekrar kopan yerinin birinci bölümünden şu ipi sıkıca geçiriyorsunuz arkadaşlar. Kopan maskelerinizi çantanıza atın. Eve gelince bu işlemi yapın arkadaşlar. Birinci maskenin orasından geçirip ortaya bir tane hem bundan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane zımba atarsanız birincisi hazır arkadaşlar. Ondan sonra döndürüyorsunuz ve hemen ikinciye geçiyorsunuz arkadaşlar. İkincisini de şöyle tutuyorsunuz. Şu şekilde arka bölümüne bir tane de bu bölüme zımba atıyorsunuz arkadaşlar. Ve artık iki bölümün şu bölümü tutmuyor arkadaşlar. Yani benimkini tutmadı arkadaşlar. Bir zımba daha hemen atıyorum. Evet, bir tane daha zımba alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikincisi tuttu sanırım. Şu şekilde yapıyorsunuz. Kopan maskeniz yepyeni gibi arkadaşlar. Ya da arkadaşlar maskeniz normal kopmadı. Ama yani maskeniz siz taktığınızdan kopuyor arkadaşlar. Kopmadığı halde yani destek de verebilirsiniz. Zımba olmayan bölümlerine birer tane arkadaşlar şu şekilde aşağıya gelecek şekilde bir numarayla iki numaranın arasına, bir numarayla iki numaranın arasına tutup bir tane buraya, ikinci numarayla bir numarası arasına tutup şu şekilde bir tane de ikinci numaraya basarsanız kuvvet atmış olursunuz arkadaşlar. Kuvvetlendirme. Bakın ne kadar esnek. Normalde hiçbir maske bu kadar açılmaz arkadaşlar. Hatta biraz daha çekiyorum. Kopmuyor arkadaşlar. Evet. Destek olarak da bu yöntemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çift katlı maske ve güçlendirilmiş maskeyi de gösterdim arkadaşlar bu video sizlere. Ve bir tane daha maske hilesi daha var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aralar işte maskeyi falan takınca bazılarımızı tanıyamıyoruz arkadaşlar maskeyi falan takınca. O yüzden bazıları artık maskenizi üstünüze isminizi şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha da iyi bir kalemle tabii ki de. Ben şu an öyle işte bir göstermelik yazdım. Şuraya güzelce isminizi yazabilirsiniz ya da bir tane fotoğrafınızı zımbalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bence ileride gerçekten mantıklı bir yol olur diyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.